Wicadia'nın cs2 envanterini inceliyoruz. 6300 dolar değerinde bir envantere sahip. Ve burada bir tane Desert Eagle Sunset Storm görüyoruz ki bunun fiyatı ne olmuş böyle? Bu kadar büyük bir artış yaşayan skin bayağıdır görmüyordum. Feci bir şekilde uçmuş. Yani Deagle'ın fiyatı feci uçmuş. Bu arada Çin yüzlü olan versiyonu. Yani güzel bir Deagle mı? Tabii ki yani çok aşınmış falan ama güzel bir Deagle ve aşırı pahalı bir Deagle. Burada bir tane hatıra masterpiece olduğunu görüyoruz. Bu şekilde duruyor. Seversiniz, sevmezsiniz. Orası size kalmış ama genelde çok fazla sevilmeyen bir skin. Bilginiz olsun. Eldeki duruşu da bu şekilde. Bir tane avcılık sporu var. Klasik. Avcılık sporunu zaten bence sevmeyecek yoktur. Bayağı güzel gözüken bir AK-47 skin'i. Bir tane USPS Orion'u var ama artık Orion'un resmi olmadığı için yani Steam'de niyeyse Orion'un resmi yok. Game şunu ekle artık ya. Gayet güzel bir craft'ı olan USPS Orion skin'i bulunmakta. Bence 10 numara 5 yıldız duruyor. Dragon Tattoo bir tane Glock 18'i var. Sade, şık ve hoş. AWP Print Stream'i var. Şaşırttı beni AWP Print Stream kullanması. Bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bir craft'a sahip. Bence süsü de bayağı bir güzel uymuş. Bir tane Vice Gloves'u var. Abi Vice Gloves ayrı bir şey. Manyak bir şey. Çok çok güzel bir eldiven. Tabii ki de bu az aşınmış. Ona rağmen aşınmış duruyor. Yalan yok. Ne yazık ki şu anda baktığımda Wicadia'nın envanterinde bir adet bıçak bulunmamaktaydı. Ya yakın zamanda değiştirdi ya da turnuvadan turnuvaya ya kiralanıyor ya da takımın envanterinde tutuluyor olabilir.